Öncelikle gerçek kebabın diyarı Adana'dan tüm dünyaya selamlar. Arkadaşlar bugün Edifier W800BT Plus Bluetooth kulaklığın incelemesini yapacağım sizlere. Kulaklığı yaklaşık 15 gündür falan kullanıyorum. 15 gün olmasa da 12 gün falan oldu. Böyle şık bir kutusu var. Şöyle dışı beyaz. Arkasında teknik özellikleri var farklı dillerde. Türkçesi var mı bakıyorum. Arka tarafta Türkçesi yok. Bu yan tarafında çözücüsünün Qualcomm çözücü olduğunu gösteriyor. Bu tarafında 40 mm sürücü olduğu yazıyor. 55 saatlik pil ömrü var. İki cihaz aynı anda bağlanabiliyor ve uygulama desteği olduğunu gösteriyor. Aşağıda da uygulamanın QR kodu mevcut. Kutuyu açtığımızda şöyle gümüş bir kutu çıkıyor tekrar içinden. Ambalajı açıyoruz yine. Ambalajı, bu gümüş kutuyu da açınca içinden kulaklığımız çıkıyor. Yani yeni çıkarttığıma bakmayın. Bayağıdır kullanıyorum. Ama kutu açılışı yapmadan da olmaz tabi. Bunun haricinde USB Type-C kablosu var. Kullanım kılavuzu var paketin içinde ve kablolu kullanımı için AUX kablosu mevcut. Yaklaşık 1.2 metre falan boyu. Şöyle gösterirsem kabloları daha net görürsünüz. Şimdi paketlerimiz bu kadar. Gelelim kulaklığa. Arka tarafı böyle parlak bir yüzeyi var. Üstünde markası mevcut. Bu tarafı sol kulaklığı. Sol kulaklığın üstünde kontrol paneli var. Bakayım. Yok, sağ kulaklığıymış. Sağ kulaklığın üstünde kontrol paneli var. Ses açma, ses kısma, güç butonu. Metalik ve çizgili bir yüzeyi var. Ondan ışıl ışıl gözüküyor. Tam bir DJ kulaklığı. İşte bunu neden aldım? Çünkü kışın başüstü kulaklıklar kulakları gayet sıcak tutuyor. Tabii kulakları ısıtırken de işte müzik dinleyelim, telefonla konuşalım, rahat olsun diye bu kulaklığı tercih ettim. Normalde şu anda çekim yaptığım FreeBuds 3'ü kullanıyorum. Şimdi bu kulaklığın arkadaşlar 55 saat şarjı gittiği için şarjı bitmiyor. Kulaklığı kutusundan çıkarttığımda şarjı %55'ti, %75'ti. İşte iki cihaza bağladım. Hatta 3 cihaza bağladım ama iki cihazda sürekli aktif kaldı. Ya telefonumla tabletime bağlıydı ya telefonumla bilgisayarıma bağlıydı kulaklık.
Sürekli aktif olmasına rağmen %75'lik şarj 15 günde bitti ki günde minimum 2 saat müzik dinliyorum. Bağlı kaldığı süre haricinde. Yani aktif olarak Bluetooth bağlantısı var ama günde 2 saat müzik dinliyordum. Müzik dinlediğim sürede bile bitmedi yani. Ki minimum dediğim gibi yolda işe gidip gelirken dinlediğim 2 saat. Onun haricinde gün içinde kullandıklarım var. İşte akşam eve döndüğümde film izlerken kullandıklarım var. Kulaklığın benim en sevdiğim yanı arabaya set koyduğunuzda, bası vurduğunda arabanın her yerinde hissettiğiniz hissi kulaklığı kulağınıza taktığınızda vücudunuzda hissediyorsunuz. Bası tüm vücudunuza veriyor adeta. Oyun oynadığımda küçük gecikmeler yaşadım kulaklıkta. Onun haricinde işte baslar mükemmel zaten. Tiz seslerde de herhangi bir sıkıntı yok. Yani baslar kadar mükemmel mi derseniz onun tam yorumunu yapamam ama tiz seslerde de herhangi bir olumsuzluk yaşamadım. Yani film izlerken herhangi bir gecikme olmuyor. Müzikte de gecikme olmuyor zaten. Ama oyunlarda dediğim gibi küçük milisaniye seviyesinde gecikmeler yaşanabiliyor. O da kablosuz kullanım halinde. İstersem AUX kablosunu takar, kablolu da kullanmaya devam edebilirim. %75'lik şarj bana 12 gün gitti. Ondan sonra da 2,5 saatte bataryayı fullledim. Daha doğrusu 2 saat 20 dakika falan sürdü. Tabi adaptöre bağladım. Şimdi siz bilgisayara bağlarsanız bu saat farklılık gösterebilir. Ama ortalama 2,5 saatte şarjı fullüyor ve 55 saat şarj süresi gidiyor. 10 dakikalık şarjla 5 saat gibi bir kullanım sunuyor size bu arada. Onu da ekleyeyim. 40 mm sürücüleri olduğu için kulaklığın kulağınızı tam kapatıyor. Baş üstünde de yastık desteği var. Hani uzun süre kullandığınızda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama çok hareketli ortamlarda kullanırsanız eğer kulaklığı biraz terleme olabiliyor ister istemez. Çünkü vücut ısınız artıyor yani. Bunun haricinde sol kulaklığın alt tarafında işte AUX girişi mevcut. Sağ kulaklığın alt tarafında ise USB Type-C girişi var. İkinci tercih etme sebebim de Type-C girişli olması. Çünkü artık cihazlarımızın %90'ı Type-C girişe sahip. Ki Apple gibi bir firma bile Type-C girişi kullanıyorsa diğer firmalar zaten illaki tercih edecekti.
Dezavantaj olarak şu özelliği var. Zaten birazdan açıp göstereceğim kulaklığı ama sesleri çok fazla dışarı veriyor. Hani sürücü büyük olduğundan diye tahmin ediyorum. Sürücülerin büyük olmasının en büyük dezavantajı sesi çok fazla dışarı vermesi. Ki yani bunu yapmayan kulaklıklar da var, hepinizin malumu. Ama fiyat performans açısından bakınca harika bir kulaklık. Firmanın kulak içi kulaklıkları da mevcut. Ama dediğim gibi zaten kulak içi kulaklığım olduğu için özellikle başüstü bir kulaklık istiyordum. Eski kulaklığımın şarjı 3 saat 4 saat falan gidiyordu. Sony bir kulaklık kullanıyordum. Sony'nin de yeni aynı segmentteki kulaklıklarına bakınca 35 saat gibi bir pil ömrü sunuyordu. O yüzden dedim ki daha fazla, daha uzun süre pil ömrü işime gelir. Ondan bu kulaklığı tercih ettim. Kulaklığın mağazada kırmızı ve beyaz rengi de mevcut. İşte ben siyahını aldığımda 300 TL'ydi. Ama siz alırken aşağı link bırakırım. Fiyat farkı ne kadar olur onu bilmiyorum. Çünkü dövizde dalgalanmalar sürekli olduğu için hani kestiremiyorum fiyatını şu an ama aktif linkini videonun alt kısmına eklerim. Detaylı bir bilgi vermiş olur size de. İsterseniz şimdi o kulaklığa geçeyim ve kulaklığın ses deneyimini size aktarayım.
Gidiyor çok hoşuma, bakışları delip geçiyor ve ruhuma veriyor cesaret, gönül esaret gibi. İçim yanıp söner gökteki yıldızlar gibi. Kor ateşim, arsız bir dansın ritmindeyim. Gezegenim yörüngenin içinde bir yere dolanıyor yapmak için kendi evi.
Kulaklığın uygulamasını gösterdik arkadaşlar. Kulaklığın uygulamasından sonra performansını göstereceğim. Ama öncelikle ufak tefek dezavantajlarına değinmek istiyorum. Yani iki cihaza aynı anda bağlı olduğunda, örneğin bilgisayarı kullanırken film izliyorsunuz. O esnada telefonunuz çaldı. Telefonu açtığımda direkt telefonla görüşmeye devam edebiliyorum. O ara bilgisayardaki video ya da ses ne kullanıyorsam duruyor. Ama şöyle bir durum var. Örneğin bilgisayarda film izliyorsunuz. Telefon elinizde, Instagram'da geziyorsunuz ya da herhangi bir sosyal medyada. O ara herhangi bir video otomatik oynamaya başladı. O esnada kulaklık kararsız kalıyor. Bilgisayardaki sesimi oynatsam, cihazdaki sesimi oynatsam diye. Yani bunu ve sesi dışarı verme özelliğini dezavantaj olarak sayabilirim. Şarj performansı olsun, sürücü büyüklüğü olsun, fiyatı olsun, bası olsun özellikle. Avantaj kısmında da bunları sayabilirim toplu olarak değinecek olursam. Siz yine de Tek cihazda kullanmaya bakın. Yani iki cihaza bağlı kalabilir ama aynı anda iki cihazı kurcalamayın. Çünkü bu sıkıntıyı hani ben yaşarım ama başka biri yaşamaz. Film izlerken niye telefonumla oynayayım diyebilir. O yüzden ama bunu belirtmek istedim. Hani iki cihaz da aktif olduğu için hangi sesi önce oynatayım moduna girdiğinden kulaklık sıkıntı yapıyor. Hani kulaklığa eleştirel değil de biraz kullanıcı eleştirisi olarak kendimi eleştirebiliyorum yani. Çünkü bu benlik bir sıkıntı. Ama ola ki yaptınız. Siz de aynı problemi yaşamayın diye söylüyorum. Şimdi biraz müzik performansını göstereceğim sizlere. Şimdi size müzik performansını göstereceğim. Yani telefonuma bağlı değil kulaklık şu anda. Ama muhtemelen sesi net bir şekilde alıyorsunuzdur. Basında tizini de çok bariz şekilde hissettiriyor size. Kulakta duruşunu da göstereyim isterseniz o esnada. Yani gayet şık bir tasarım yapmışlar. Ve bu cihazın fiyatı ben aldığımda 300 TL idi. Videonun başında da söylediğim gibi açıklama kısmına linkini ekleyeceğim kulaklığın. Edifier Türkiye'nin sitesine bakıp daha fazla kulaklık modeli de görebilirsiniz. Yani fırsatım olursa diğer modellerini de incelemeye çalışırım. Müzik başka bir şarkıya geçeyim. Daha böyle tiz olan bir ses arıyorum da. Yok, bu da bas ama yapacak bir şey yok. Özetle sesi bu kadar net veriyor arkadaşlar. Kulaklığı susturayım. Güç tuşuyla genelde Durdurup devam ettirebiliyorsunuz. İşte ses açma kısma tuşu var. Ses açma tuşuna basılı tutunca bir sonraki şarkıya geçiyor. Kısma tuşuna basılı tutunca da şarkıyı başa alıyor. Bir daha basılı tutarsanız bir önceki şarkıya geçiyor. Güç tuşuna iki kere bastırınca modunu değiştiriyor. Equalizer modları var. Klasik, rock vesaire. Bunları zaten uygulamada gösterdim sizlere.
Uygulamadan şu sonuçlar çıktı.
Neyse, fazla tıkladık. Google Asistan'a bağlandı. Cihaz için sizlere söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz herhangi bir soruyu videonun altında yorumlara belirtebilirsiniz. Bunun haricinde kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.